Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ecem. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da şeylere bakacağız. İlk kendi kanalıma, ondan sonra abone olduğum kanalların abonesine, videolarına falan bakacağız. En çok Yeşil Tavuğunkine bakacağız. Benimki 12 abone, 48 video. En son attığım video.
¿Cómo hacer pa' no quererte? Yeah. Tú,
Neyse, en son attığım diğer videoda bu. Oyunun ismi Banana Eats. Muz adam seni geliyor nam nam yapıyor. <laughs> İşte bunlar var. İsmini sürekli değiştiriyorum ve ekran fotoğraf profili mükemmel. Neyse, aboneliklere girelim. Seni bir şuraya alalım. Heh. Hayvanların dostu. Arkadaşlar bu 108 videosu var. Buna şu an çok bakmak istemiyorum ama sizin için bakacağım. Abonesini göstermiyor. Bir videosunu izleyelim. İşte böyle. Ondan sonra ne oluyor ya? Yeni video yapmıştı. Onu hemen izledim. Yorum da yaptım. İsterseniz bakabilirsiniz. Sese gel çocuk. En son attığı video bu. Hi Bella Labels. Bu da K-pop ile alakalı. Evet, geldik yeşil tavuğa. Gel bakalım yeşil tavuk. 4 abonesi var. Ben babamın telefonuna ve ablamın telefonuna abone oldum. Bir tanesine kim abone olduysa o. Bunlar onun videolarına bakalım. Şöyle. Ya, niye gözükmüyor? Durun arkadaşlar, çıkıp tekrar geleyim. Ondan sonra size açarım. Evet arkadaşlar, sorunu çözdüm. Hızlıca girmeye çalışıyorum. Birisi yeni video yapmış. Kesin yeşil tavuk var. %100 yeşil tavuk. Hadi açıl. Niye açılmadı bu? Heh. Şöyle. Şimdi burada. Heh. Yeşil tavuk. Gir hadi, yeter ama.
Yeni yeni videoları, çok güzel videolar atıyor. Bence abone olmanızı öneririm. Komik komik videolar falan atıyor işte. Bu niye açılmadı böyle? Heh, tamam. Buradan başlayalım. Çıldırıyorum galiba şu an. Oğlum niye açılmıyorsun? Ve video atmış. Bunu sevdim. Oyun videosu atmış. Bunu biraz izledim de geriye kalan devamını izleyeceğim.
İlk baştaki
Ve en sevdiğim. Arkadaşlar gördüyseniz sağ alt köşede, yani tam yorumların orada abisi bakıyor. Hadi arkadaşlar. Ben Squid Game dans yapmıştım. Roblox SCP kısa videoları izleyeceğim genellikle. Ondan sonra CSGO videolar falan en güzelleri.
Ben her bankaya girdiğimde bir ev alıyorum.
Ben de her bankaya gittiğimde kredi istiyorum. Bankacı bana diyor ki.
Tekrar izleyeceğim ben bunu.
Ben her bankaya girdiğimde bir ev alıyorum.
Ben de her bankaya gittiğimde kredi istiyorum. Bankacı bana diyor ki.
Oğlum ya brah yani.
Türkiye'de yaşayan 5 yırtıcı canlıyı biliyor muydunuz? Hayır, akrabalarınız değil.
Benimki akrabalarım ama. Şaka şaka gül diye. Bu bizim evdeki. Sütlü'nün şey yavruları.
Burası neresi? Ay yavrularım ama. Annem bir de gözleri de varmış. Açıldı mı gözleri? Hayır.
<laughs> En sevdiğim ikincisi.
Cümleden selam, durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Da.
Harmanım, baba nerede?
Ve ilk attığı video 98 görüntülenme olan. 7 beğenisi olan. Arkadaşlar alt tarafına yazmış. Hani Roblox'ta önce diye bir ses çıkar ya. O yüzden. Buraya da ben Bru 2 yazdım. İkondan yazmıştım. Bru diye yazmıştı. Ondan sonra Bru 2. Kısaca anlatayım arkadaşlar nasıl şey yaptığımızı. Arkadaşlar geçen tatilde ona bir kanal açtık annesinden izin alıp. Ondan sonra çok güzel video atmaya başladık. Bu da arkadaşlar benim okul arkadaşımın şeyi kanalı. Buna da abone olursanız sevinirim.
이렇게 말하니까 더 보고 싶다. 너의 사진을 보고 있어도 보고 싶다. 너무 약속한 시간.
Ondan sonra part 2'li şey yapıyor ve burada benim eski kanalım var. 7 aboneydim o sırada. 11 videom var. Şu an 12 abone ve 48 videom var. <laughs> En sevdiğim.
Evet arkadaşlar, ben bir şey buldum. Diyor ki çocuğunu böyle oturtursan diyor, arkadan bir koyarım diyor, amel defteri kapanır diyor.
Yani arkadaşlar kısaca anlatayım. Çocuğunu böyle oturtursun arkadan bir koyarım diyor. Arkasından Kur'an-ı Kerim okutursun diyor. Yani o değiştirerek yaptı. Ama normalde Kur'an-ı Kerim okutursun. Ve en güzelleri ve en çok beğeni alanları. Pardon değilmiş.
Ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Tam brahlik. Brah yazısım var arkasına. Neyse sipariş açma videosu falan var. ASMR var. Meow bup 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 bup. Meow bup bup bup. 232 beğenisi ve 19 yorumu var. Yorumlarını okuyorum hemen. Bazıları kötü, bazıları iyi. Evet. Açılırsa beğenirim. Ay sevinirim.
Merhaba Yasemin. Arkadaşım Nuriye benziyorsun. Yani. Merhaba Merve, ben Nilüfer. Nilüfer. Bu ne oğlum? Burada ben de yazmıştım. İlk kendisi yazdı. Ondan sonra. Ay niye açılmıyor bunlar ya? Ha, aynen. Lan sana canı istemiş, sana mı soracak? Biraz akıl yürüt yazmıştım. Burada annene babana sabır diliyorum ve beyninden engelli olduğu için saygı duyup sadece şifa diliyorum yazmış. Buna ben de yaptım da şu an gösteresim yok. Evet böyle. Bu da bunun kanalı. Biraz değişik ama. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendi kanalımda da hemen göstereyim. Şu an bu videoyu kendi kanalıma atacağım. Evet. Şuna basmıştım ama ben. Heh. Şöyle. Arkadaşlar şu yeni attığım oyunun ismi Banana Eats Muz Adam Seni Geliyor Nam Nam Yapıyor videosu var ya. İşte onu izlemeyi unutmayın. 13 dakikalık çok güzel bir video. Bence izleyin. Neyse bay bay.